28 Temmuz Çarşamba gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün biraz hareketli bir tempodayız. Gökyüzünde gezegenlerin yer değiştirmesiyle oldukça hareketli enerjilerin de bizimle beraber olacak olduğunu gösteriyor gökyüzü. Şimdi bugün sabah saatlerinden itibaren saat 13'e kadar, yani saat öğlen 13'e kadar Ay Balık burcunda ve boşlukta. O yüzden bugün saat 13'e kadar çok fazla radikal ve hayati kararlar alıp harekete geçmemenizi, önemli adımlar atmamanızı, yapacak olduğunuz görüşmelerde, konuşmalarda çok böyle sonuç odaklı olmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ayın boşlukta olduğu zamanlarda biz ne diyoruz? İş biraz böyle belirsizleşir, böyle bir durur, duraksar, engellemelere takılır. Enerjisini aktif ettiği için çok daha harekete geçmek, radikal bir karar almak, o radikal kararı alıp ilerlemek adına doğru bir zaman dilimi içerisinde olmadığımızı söyleriz. Saat 13'te Ay Koç burcuna geçecek ve Ayın Koç burcuna geçmesiyle beraber de biz biraz daha enerjik, iddialı, girişimci, kendini iyi ifade eden bir yapıya bürünüyor olacağız. Şimdi burada Ay Koç'la teması çok uyumlu değil. Yani Ay zaten soğuk mizaçlı bir gezegenimiz. Koç burcuysa ateş elementi olan bir burcumuz. İster istemez bu ikisinin kombinasyonundan biraz gerginlik çıkıyor. Gerginliğin çıkmasıyla beraber de biz de içsel anlamda biraz huzursuzluk yaşayabilecek olduğumuz bir enerjiyi de tetiklemiş ve ortaya çıkarmış oluyoruz. Ay Koç enerjisi biraz aceleci bir enerjidir. Yani bir kere önce ben diyen bir enerjidir. Önce ben der ve ikinci sırada olmayı kabul etmez. Hiçbir alanda, işte, aşkta, sırada, yolda ikinci olmayı, arkada kalmayı kabul etmez. Güdüleriyle hareket eden bir enerjidir. Önce ben dediği için her zaman en kısa zamanda en çoğunu elde etmek isteyen, meydan okumalara karşı heyecanla kafa tutabilen bir enerjiyi de anlatıyor ayın Koç burcundaki seyri. Ruhumuzun derinliklerinde her zaman yaptığımız işte en iyi olma isteğimiz çok fazla ön plana çıkacaktır. Ay Koç enerjisinde iki kere düşünmek yoktur. İki kere düşünmekten hoşlanmayız. Sabırsızlık teması çok fazla ön plana çıktığı için dikkatli olmalıyız. Çünkü aceleci ve sabırsızlık davranmaktan dolayı Bazı tatsız durumlarla da karşılaşabilecek olduğumuza da işaret ediyor ayın Koç burcundaki enerjisi. Ya burada biraz çocuksu bir enerji var. Açıkçası ilk çocukluk dönemleriniz gelsin aklınıza. İşte o dönemdeki gibi bir enerjiyi çalıştırır ayın Koç burcundaki seyri. Bununla beraber aşk ilişkilerimizde fedakar yanımız ön plana çıkacaktır. Çünkü Ay Koç teması değer verdiği kişi için ölebilecek kadar fedakar olmayı da beraberinde getirir. Yenilgiyi kabul etmeyeceğimizi anlatıyor. Gerçekten savaşta ve aşkta her şey mübahtır kelimesinin, cümlesinin tam da karşılığıdır ayın Koç burcundaki yerleşimi aslında. İstediğimiz her şey için başka bir ya da başka bir şey engel oluşturursa onu aşmak adına, onunla mücadele etmek adına savaş verecek olduğumuzu anlatıyor. Ama bununla beraber Ay Koç teması dürüsttür, doğru olmaktır, direkt ve net davranmaktır. Evelemek, evelemek, gevelemek yoktur. Yani kulağımızı tersten göstermek yoktur. Ve aynı şeyi karşımızdakinden de bekleriz. Yani ben ne kadar netsem, dürüstsem, açıksam senden de bunu bekliyorum diyen de o enerjiyi de çalıştıracak olduğumuzu da anlatıyor açıkçası. O yüzden hani bugün harekete geçmek istediğiniz ya da yapmak istediğiniz durumlar, konular varsa lütfen saat 13'ten sonrasını değerlendirin. Saat 13'te ayın Koç burcuna geçmesiyle beraber ay boşluktaki enerjisinden çıkacak ve bizim de daha rahat hareket etmemizi sağlayacak olan o enerjide olacağız. Ve tabii ki günün bombaları arasında iki tane bombamız var. Sabaha karşı Merkür'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle beraber ister istemez iletişimsel anlamda da enerjinin de değişecek olduğunu gösteriyor gökyüzü. Şimdi Aslan Burcu egoyu anlatır, kimliğimizi anlatır, gösteriş demektir, lüks demektir, canlılık, yönetken olmak, yönetmek, girişkenlik, inatçılık. Ben olmalıyım, yani merkezde ben yer almalıyım, idare etmeliyim, komuta etmeliyim ama eğlencenin de her türlü aktivitesinin içerisinde yer olmak, kibri, egoyu, her türlü sahne sanatlarını, tiyatroyu, sarayları, organizasyonları, liderleri ve liderlik etmeyi anlatan bir burçtur Aslan Burcu. Parlamaktır, vitrine çıkmaktır, bir şeyi göstermektir gibi durumları anlatır. Merkür Aslan Burcu'na geçmesiyle beraber önümüzdeki süreçte Aslan Burcu doğum haritanızda hangi hayat alanınıza denk geliyorsa Merkür sizin bu hayat alanınızdan geçerken zihnimizi daha çözüm odaklı, daha yaratıcı, eğlenceli ve hızlı bir şekilde çalıştırabileceğimizi anlatacak bize. Zihnimiz biraz daha ben merkezci bir şekilde çalışmaya başlayacak. Kendi kişisel amaçlarımız, isteklerimiz, zevklerimiz, çıkarlarımız bir tık daha ön planda olacak Aslan Burcu'nda olduğu için. Krizler, yaratıcı, eğlenceli fikir ve düşüncelerle çözümlenebilecek. Pratik çözümler bulup tık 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 hemen işleme koyabileceğiz. Samimi, sıcak, spontan, strateji yapmadan oldukça doğal bir şekilde kendimizi ifade edebilecek olduğumuzda bir zaman dilimi içerisinde olacak olduğumuzu gösteriyor. Aşırı bencilce düşünceler içerisinde olmak ya da sürekli ben bilirim, ben haklıyım, sadece benim dediğim doğrudur şeklinde yaklaşımlar içerisinde de olabiliriz ya da bize bu davranışlarla gelinebilir. Dikkatli olmalıyız. Çünkü bu enerjilerde olmak ister istemez iletişimsel anlamda yaşanabilecek sıkıntıları da beraberinde getirecektir. Sadece kendi fikrimizi duyar, sadece kendi fikirlerimiz doğrultusunda yaşamaya kalkacak olursak iş hayatımız, özel hayatımız, aile hayatımız, dostlarımız ve arkadaşlarımızla olan ilişkilerimizin ciddi anlamda zedelenecek olduğu da bir enerjiyi de çalıştıracaktır tabii ki. Burada ego çok fazla ön plana çıkacak olduğu için biraz dayılanmak, efelenmek. Hani kavgalarda deriz ya, sen benim kim olduğumu biliyor musun diye. Bu tarz söylemler duymak ya da bizim bu tarz söylemlerle karşı tarafa baskılayacak olmamız da söz konusu olabilir. Dikkatli olmalıyız. Aslan Burcu sabit bir burç. Merkür'ün Aslan Burcu'ndaki seyri sırasında biz de fikirlerimizle ilgili ister istemez inatçı olabiliriz, sabit fikirli olabiliriz ve kendi doğrumuzu bir başkasına dayatmaya çalışabiliriz. İşte bunlarla ilgili yaşanabilecek krizlerin de doğabilecek olduğunu anlatıyor. Dikkat çekmek, alkış almak, puan toplamak gibi iddialı fikirlerle de ortaya çıkabilecek olduğumuzu gösterirken özellikle iş ve kariyer hayatımıza dair kendi iddiamızı ortaya koymak, yaratıcı fikirlerle parlamak adına da gene Merkür Aslan temasını çok rahat kullanabiliriz. Eleştiriye biraz kapalı olacak olduğumuz bir dönemi anlatıyor Merkür'ün Aslan Burcu'ndaki seyri. Bu yüzden eleştiriye nasıl dayanamıyorsak başkalarının da dayanamadığını göz önüne alarak başkalarına da karşı da çok fazla eleştirel yaklaşmamaya özen göstermeliyiz.
Gururumuz ya da gururumuzun kırılmasının ön plana çıkacak olduğu sözlerden uzak durmalıyız. Hassasiyete, empatiye biraz önem vermeliyiz. Karşımızdakinin yeteneklerini takdir etmek, yaptıklarıyla ona teşekkür etmek, onu alkışlamak gibi eğilimlerde bulunacak olursak tabii ki ilişkileri de biraz daha dengeye getirebilecek olduğumuzu söyleyebilirim. Aynı zamanda esprili konuşmalar yapmak, o esprili yanımızla ortaya çıkmak, mizahi yanımızı konuşturmak adına da Merkür Aslan teması çok uygun bir zaman dilimi olduğu gibi tiyatro, sahne gibi yaratıcılıkla ilgili, sanatla ilgili konularda çalışanlarınız varsa bu dönemde daha ön planda olmak, sahnede olmak, parlamak, alkış almak ve takdir toplamakla ilgili çalışmalar içerisinde olabilecek olduğunuz gibi bu alanda yeteneğiniz var, eğitime başlamak istiyorsunuz ya da bir oyunu, bir klibi, işte yazacak olduğunuz bir kitapla ilgili başlangıç yapmak istiyorsunuz. Merkür Aslan size bu konuda destek verecek olan enerjiyi de harekete geçirecektir. Çocuklarla ilgili işlerle uğraşmak, öğretmenlik yapmak, yeni bir şey öğrenmek ya da öğretmek, organizasyonlar düzenlemek, organizasyonlara dahil olmak gibi eğlence yerlerinde bulunmak, sevdiklerimizle de bir arada olmak adına da gene Merkür Aslan temasını çok rahat kullanabilecek olduğumuzu gösteriyor açıkçası. Evet, fikirlerimizle ilgili özellikle konuşmakla ilgili fikir yürütmek istediğimiz toplantılar yapmak, özellikle açık, net, kararlı konuşmalar, özgüvenimizle kendimizi ortaya koymak ve parlamak istiyorsak işte Merkür Aslan temasını çok rahat değerlendirebilecek olduğumuz bir zaman dilimi içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim tabii ki. Ne yapıyoruz? Gölgesine düşmeden hareket ediyoruz. Buna dikkat etmemiz de gerektiğinin vurgusunu yapacak. Bununla beraber biliyorsunuz Jüpiter Balık burcuna geçti ama bir süredir geri hareketinde ve şimdi geri hareketine Balık burcunda bitirip Kova burcunda devam ediyor. Yani Jüpiter geri harekette ve Kova burcuna geçtiği bir dönemde olduğumuzu gösteriyor. Şimdi gezegenlerin geri hareketleri, ben burada yarım kalan bir şeyleri tamamlamaya geldim. Bak bu senin için bir fırsattır. Yarım kalan, tamamlanamamış durumlar, unsurlar varsa şimdi ben burada geri hareketteyken bunları tamamla diyen bir enerjiyi çalıştıracak. Kova burcu sizin doğum haritanızda hangi hayat alanınıza denk geliyorsa Jüpiter burada geri hareketini yaparken burada temelleri sağlamlaştırmak, yeniden bir oluşum bulmanız adına imkanı verecek olduğu gibi. Mesela geçen sene Jüpiter Kova'dayken kaçırdığınız şans ve fırsatları tekrardan yakalamak ya da onlara benzer şans ve fırsatların hayatınıza çıkması ve bu sefer bunları değerlendirmeniz adına da doğru zamanda, doğru yerde, doğru adımları atmanız adına da şans verecek olduğunu gösteriyor. Ama bununla beraber yenilikçilik, zeka, teknoloji, aktivistlik, maneviyat, farklılık, yaratıcılık, üretim, eğitim, keşifler gibi konularda da özellikle Jüpiter Kova transitinde yaptıklarımızla ilgili dünya genelinde ve ülke açısından söylüyorum, bir şeyleri tekrardan gözden geçirmek, bunlarla ilgili eğer yarım kalan durumlar varsa adımlar atmak adına da gene harekete geçebilecek olduğumuzu gösteriyor. Bununla beraber de ego, dağınıklık, sıra dışılık da gene bu içeriklerin içerisinde yer alacaktır. Geniş fikirli, ilerici ve esprili yanımızı ortaya koyabilecek olduğumuz gibi inatçı tutumlar sergilemek Jüpiter Kova transitinde. Özgürlükçü ve sıra dışı yaşamların biraz daha ön plana çıktığı bir enerjide yeniden çalıştırmaya başladığını görüyor olacağız. Jüpiter'in Kova'daki bu geri hareketi sırasında hayatımızın hem şeklen hem de pratik anlamda değiştiğine ve değişeceğine, değiştirdiğimiz alanlar varsa bunların üzerinden bir kez daha geçileceğine dair vurgusunu yapıyor olacak aslında. Ve bu alanda özellikle Jüpiter biliyorsunuz Kova'da geri harekette ama Satürn de Kova'da ve geri harekette. Şimdi bu ikisi aynı burçta tekrardan buluştular. Bir kavuşum durumu söz konusu olmayacak ama en azından ikisinin de enerjisinin aynı burç üzerinde olacak olması para kullanım şeklimiz, kapitalist düzenle ilgili bazı durumların ön plana çıkması, doğal afetler, iklimsel değişikliklerle ilgili konuların gündemimizde olacak olduğunu, aslında belki de hayatın, dünyanın bizi uyarmaya çalıştığını, yani artık benimle uğraşmayın, doğayla uğraşmayın, üzerimde bu kadar çok tepinmeyin, üzerimde bu kadar çok deneyler yapmayın dediği o enerjileri yoğun bir şekilde yaşamaya da başladığımız bir süreç içerisinde olabilecek olduğumuzu gösteriyor açıkçası Jüpiter'in Kova burcundaki seyri. Özellikle toplumsal konularda hallolmayan, çözüme kavuşmayan sorunların tekrardan gündeme gelmesi, bunlarla ilgili artık bir şeyleri derlemek, toplamak, düzenlemek adına sana bir şans daha veriyorum diyen Jüpiter'in Burada bunu biz insanlığın ve insanoğlunun doğru değerlendirerek özellikle devletteki otoritelerin, yönetimlerin doğru değerlendirerek hareket edecek olmalarının faydası olacak olduğunu söyleyebilirim açıkçası ki en son olay biliyorsunuz Marmara'daki o müsilaj olayı, yani hala da bitmedi. Bunun bitmesi için köklü çözümlerin olması gerekiyor ve gerçekten şu anda evren, hayat bize şans veriyor. Yani çok fazla felaket tellallığı yapmak istemem ama bizi bekleyen sürecin eğer böyle gidecek olursa, dünya geneli için söylüyorum, çok da aydınlık olmadığını söyleyeyim. Yani korona ne ki? Korona ne ki? Koronayı mumla bile arayabilecek olduğumuz günlere hazırlıklı olmamız gerektiğinin göstergeleri çok yoğun bir şekilde kendini gösteriyor. Akşam saatlerinde de Ay Güneş arasında bir üçgen açı gerçekleşecek. Dengede olacak olduğumuz bir enerji, umutla, mutlulukla her türlü ilişkimizi dengeye getirmek, uyumun, paylaşımın ortaya çıkacak olduğu ve yapmak istediklerimiz varsa da harekete geçmek adına, kararlar almak adına, adımlar atmak adına da akşam saatlerindeki ay-güneş üçgenini çok rahat değerlendirebiliriz. İlişkiler adına da çok rahat, finansal kaynaklar, yatırımlar, para kazanımları, iş ve kariyer alanımıza dair de desteklendiğimiz bir enerjide olacak olduğumuzu gösteriyor ayın güneş arasındaki olumlu görünümü. Evet, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçsin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.